TOKİ ile başlayalım. Kura çekimi devam ediyor abi. Oradan başlayalım.
Valla TOKİ'de bir heyecan vardı. Tabii ki kura giren sayısı çok yüksek.
Evet.
Alan sayısı çok az.
Gün Medya Yönetim Kurulu Başkanı Güngör Atak, TOKİ kurasında ismi çıkmayanların üzülmemesini, kurulacak yeni hükümetin evi olmayanlara bir kıyak yapacağını ifade etti.
Çıkanlar mutlu oldu.
Hı hı.
Çıkmayanlar da artık bundan sonraki döneme kaldı.
Hı hı.
Tabii giren arkadaşlara, çıkan arkadaşlara, kurada şans olanlara tabii iyi bir şey oldu. Ama kurada çıkmayanlar da üzülmesin. Yeni kurulacak hükümette onlara mutlaka bir kıyak yaparlar yani. Onu söyleyeyim.
İlçe dağılımlarına baktığımda şimdi Alaca'da 200, Kargı'da 194, Uğurludağ'da 151.
Hı-hı.
Oraları çok yüksek görüyoruz.
Evet.
İskilip'te de 204 konut var.
Evet, İskilip'e hiç yapılmadı zannedersem.
Çektik de nerede yapılacağı belli değil.
O önemli değil. Önemli olan şu anda o arkadaş ev sahibi.
Evet.
Yani nereye yapılacağının çok da önemi yok yani.
Ne zaman yapılacağının da çok önemi yok herhalde.
Yok, onlar yok. Onlara gerek yok. Yani onlar ev çıktı bana diye.
Gerçi şöyle bir avantaj var herhalde. O taksitleri inşaatlar başladıktan sonra mı ödemeye başlıyorlar?
Yok, aslında öncesindeydi de sonra değişti sanırım. İnşaat
Şimdi
Ha.
başlayınca oldu.
%50'si peşin mi alınıyor?
Hatta muhalefet de şey demişti yani vatandaş içine taşınsın, 3 aylıkta bir opsiyon tanınsın, ondan sonra ödemeye başlasın diye. Öyle bir şey olmuştu ama tabii.
Evet, Türkiye'nin kaderi böyle işte. Yani
Atak, Silimkent ve Akşemsettin tarafında da TOKİ'nin binalar yaptığını hatırlatarak Hoy Hoy tarafına da yapılması gerektiğini kaydetti.
Yani aslında bir de yukarı hoy hoyun oraya falan yapmaları lazım aslında yukarıya.
Hı hı.
Yani sadece işte TOKİ orada var. Lüks TOKİ şeyde var.
Hı hı.
Akşemsettin Caddesi'nde.
Devane.
Şimdi tabii oranın kirası falan uçtu.
Evet.
Belediye oraya taşınınca yani çok güzel kiralı.
Mesela Nadık tarafı da olmaz mı? Burası da çok.
Onu diyorum yani hoy hoy o Nadığın o taraf bilmem ne.
Hı hı.
Orada da aslında kentsel dönüşüm yapıp TOKİ Nadık'ı komple o şeye alabilir mesela.
Hı hı.
Alsa çok güzel olur. Orada da bir vadi olur güzel yani. Aslında orayla ilgili bazı projeler vardı zamanında vadi yapmayla ilgili.
Gazeteci Ayhan Aykanat ise parası olan memur, esnaf ve iş adamlarının akrabalarının üzerinden TOKİ'ye başvurarak ev aldıklarını, zaten bu evler için istenen rakamın asgari ücretli birinin ödeyeceği rakamlar olmadığını vurguladı.
bu kurada ev sahibi olanların işte hepsinin de ihtiyaç sahibi olmadığını söyleyelim.
Evet.
Yani ilk kez ilk evim, ilk iş yerim falan olduğu için millet biraz böyle düşünüyor ama öyle değil.
Hı hı.
Yani parası olan adam var. İşte memur, iş adamı falan filan, esnaf, şu bu falan filan.
Hı hı.
Yani bunların normalde bir evi zaten var.
Ama TOKİ'de yok.
Tabii zaten var. Şimdi hani bir evi olan giremez ya, formül var.
Abi maaş zaten diyor ki 13-14 milyon lira gelirin olacak diyor.
Öyle geliri olan.
Formül var. İşte oğlunun adına, bilmem neyin adına, karısının adına falan filan adına girdiler.
Tabii tabii.
Zaten bunlar ekonomik olarak büyük bölümü diyelim varlığı olan insanlar ve büyük bölümünde evi olan insanlar.
Hı hı.
Hatta bazılarının birden fazla evi olan insanlar. Şimdi de oğlunun adına falan filan adına. Yani oğlunun evi yok üstüne. Amcanın 3-5 tane evi var. İşte bizim oğlanı yazdırdık oluyor. Tabii zaten para var. Zaten ödeyecekler de buradaki temel mesele asgari ücretle geçinen birisinin ya da işte o standartlarda ekonomik bir gelir olan birisinin alabileceği ve ödeyebileceği bir rakam değil. Onu söyleyelim net olarak.
Evet.